Görseller üzerinde seçim yapmamıza yarayan bir başka alet de Lasso Tool yani kement aracıdır. Kement aracıyla seçim yaparken mouse'umuzla serbestçe seçmek istediğimiz alanın etrafında sınırlarımızı belirler ve başladığımız noktaya geri dönersek seçim alanımızı oluşturmuş oluruz. Bu seçim alanında diğer seçim araçlarında olduğu gibi Transform Selection sayesinde ölçeklendirilebilir. Ve yine klavyeden Enter'a basarak veya seçim alanının üstüne mouse'la çift tıklayarak bu seçim alanını da onaylayabiliriz. Kement aracı menüsü altındaki bir başka aletimiz poligonal kement aracıdır. Bu düz çizgiler yardımıyla bir alan seçmemize yarar. İstediğimiz noktalara tıklayarak görsel üzerinde seçim yapmak istediğimiz alanı belirleriz ve başladığımız noktaya geri döneriz. Başladığımız noktaya döndüğümüzde dikkat ederseniz imlecin kenarında bir tane çember görünmektedir. Bu çember seçim alanını kapattığımızı ve seçimin tamamlandığını bize işaret eder. Aynı menü altındaki bir diğer kement aracı da Magnetic Lasso Tool'dur. Magnetic Lasso Tool'un çalışma prensibi renk doygunlukları arasındaki farka dayanır. Başlangıç noktasına tıkladıktan sonra mouse'un tuşlarını kullanmadan seçim yapmak istediğiniz alanın etrafında gezindiğinizde renk doygunlukları arasındaki farka göre Photoshop programı kendi çerçevesini çizecektir. İstediğiniz zaman istediğiniz yere tekrar bir nokta koyarak seçim alanını isteğiniz doğrultusunda ayarlayabilir. Ve bir önceki tool'da olduğu gibi başlangıç noktasına geldiğinizi gösteren çemberi gördüğünüzde de seçim alanınızı onaylayabilirsiniz.